Yeni sezonda kadın saç modelleri cesur ve doğal görünümlerle dikkat çekiyor. 2024-2025 yıllarında saçlarda hem klasik şıklığı hem de yenilikçi stilleri bir arada göreceğiz. Doğallık, hareketli kesimler ve modern dokunuşlarla saçlar daha canlı ve dinamik olacak. İşte ön plana çıkan saç modelleri ve trendler. Birinci katlı ve hareketli saç kesimleri. Katlı saç kesimleri 2024-2025 sezonunda büyük bir geri dönüş yapıyor. Saçlara hacim kazandıran ve hareket katan bu kesimler hem uzun hem de kısa saçlarda tercih ediliyor. Doğal dalgalarla birleşen bu stil genç ve enerjik bir görünüm sağlıyor. Özellikle orta boy saçlarda katlı kesimler çok popüler olacak. İkinci asimetrik bob kesimler. Asimetrik bob saç kesimi modern ve cesur bir görünüm arayanlar için ideal. Bir tarafın daha uzun, diğer tarafın ise daha kısa bırakıldığı bu model yüze farklı bir dinamizm katıyor. 2024-2025 sezonunda bob kesimlerin yenilikçi asimetrik versiyonları sıklıkla karşımıza çıkacak. Üçüncü doğal bukleler ve dalgalı saçlar. Doğal ve dağınık bukleler bu yılın en sevilen saç modelleri arasında yer alıyor. Bukleli saçlar hacimli ve enerjik bir görünüm sunarken aynı zamanda zahmetsiz şıklık yaratıyor. Doğal dalgalara sahip kadınlar için saçları çok fazla şekillendirmeden doğal bırakmak bu sezonun ana trendlerinden biri olacak. Dördüncü perde kahkül. 2024-2025 sezonunun bir diğer öne çıkan trendi ise perde kahkül. Alnı zarif bir şekilde çerçeveleyen bu kahküller hem retro hem de modern bir görünüm kazandırıyor. Uzun ve orta boy saçlarla mükemmel bir uyum sağlayan perde kahkül, kadınların yüz hatlarını yumuşatarak daha doğal bir stil sunuyor. Beşinci göz alıcı renkler. Platin sarı, bakır ve çikolata kahve saç renklerinde ise canlı ve parlak tonlar ön planda olacak. Platin sarısı, bakır tonları ve çikolata kahve gibi renkler 2024-2025 sezonunda öne çıkacak. Saçlara doğal bir parlaklık kazandıran bu renkler hem sıcak hem de soğuk alt tonlarla uyum sağlayacak. 6. Minimal topuzlar ve sıkı at kuyrukları. Pratik ve şık modeller arasında sıkı at kuyrukları ve minimal topuzlar da bu sezonun trendleri arasında. Özellikle iş hayatında ve günlük şıklıkta bu modeller sıkça tercih edilecek. Kafa derisini saran sıkı topuzlar ve ensede toplanan at kuyrukları temiz ve sofistike bir görünüm sunuyor.